Merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Bir dakika lütfen.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben yine buradayım. <laughs>
<laughs> Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben diyetisyen Esin Karadağ ve yine Berker'le birlikteyiz. Hoş geldin Berker.
Buranın demirbaşı oldum ben ya.
Söz verdin.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Her programda söz verdin.
Söz verdim de çok güzel dönüşler aldık bir önceki videolarda.
Çok iyi oldu. Çok memnun kalmışlar bu arada.
Poşe yumurta fotoğrafları bol bol geldi, salata videoları bol bol geldi. Bence kesinlikle takipçilerin de beni burada görmek istiyor bence.
Bunun da
Çok teşekkür ederim.
İstiyorlar tabii ki. Bana çok güzel mesajlar geldi. Teşekkür ediyoruz hepinize.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi çok güzel yine bir ana öğün olarak karşınızdayız. Ne yapacağız bugün?
Bugün dedim ki Esin, basit ama lezzetli, aynı zamanda sağlıklı yemekler çektik. Şöyle güzel bir bonfile nasıl pişirilir? Böyle delilercesine yağ boğmadan, fırınlamadan, tavada başlayıp tavada nasıl bitirebiliriz diye bir bonfile pişirelim dedim.
Evet, hep böyle kızartma tarzı gidiyorlar. Sanki yağ pişiriyormuş gibi bir algı var.
Evet, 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 evet.
Ben mesela danışanlarıma şunu söylüyorum. Yanlış mı bilmiyorum ama pamukla böyle <laughs> pamukla yağlamanız yeterli diyorum.
Doğru. Sen diyorsan doğru.
İlla hani onu görmek istiyorsanız kendi yağında ters düz ederek pişmesi.
Ya şöyle bir şey.
Ben öyle yapıyorum evde çünkü.
Te- tereyağı banyosu diye bir şey var gerçekten ve tereyağı banyosu etin dışına Maillard reaksiyonunu oluşturuyor.
Hı hı.
Maillard reaksiyonu dediğimiz bulan kişinin ismidir Maillard bu arada.
Evet.
Dışına bir kabuk bağlatıyor etin ve et bu sayede suyunu dışarıya salmıyor. Ama biz bunu az yağda çok yüksek ısıda yapabiliriz. Burada bunu göstereceğiz.
Aynen.
Yumuşaklığı korumanın en büyük olayı dışına kabuk, kabuk bağlatacaksın etin ki dışına su çıkamayacak, içine hapsolacak.
Önemi. Hı hı. Hmm, mühürleme mi oluyor? Okey, o Maillard.
Ama her et pişerken bir nebze de olsa su salar. Etin iyi olması gerekiyor. Eti sütle marine etmeyin. Eti marine mi edeceksiniz? Ayçiçek yağı veya zeytinyağı. Eti gömün içine. Birazcık dolu dolu yağ kullanmak zorundasınız. Yağın içine gömün. İçerisine kekik atın, pul biber atın, taze toz biber atın, tuz. E...
Fesleğen?
Fesleğen çok acı olabilir.
Belki mi?
Yani fesleğen yağla tepkimeye girip acılaştırabilir. Tuzu pişirirken atın ama.
Bu sizin programda da yaptığınız somon, et, ay, balıkları pişirme tekniğiniz o muydu? Yağda marinasyonla mı pişiriyordunuz?
Evet, marinasyon var. Yani genelde marine etmek, eti içine yağ çektirtmek e, tabii ki de çok yağ kullanmadan da harika bir et yapacağız.
Hı hı.
Yanına harika bir keşkek yapacağız. Bu aslında yalancı keşkek olacak ama aynı lezzeti yakalayacağınıza eminim.
Karbonhidrat.
Çünkü biz birazdan yakalayacağız. Ben bunu her yaptığımda aynı lezzeti yakalıyoruz. Keşkeği biliyorsunuz uzun saatler pişirmeniz gerekiyor. Çok uzun saate gerek yok. Ocağımız da kaynıyor. Buğdayı attık içerisine. Nohut kullanmadım. Yaklaşık yirmi dakikadır kaynıyor ama et suyunda pişirdim. Hakiki has et suyunda pişirdim. Yoksa marketlerdeki cam şişe et sularından da alabilirler. Onlar da gayet sağlıklı.
Bulyon kullanılabilir mi?
Bulyon da kullanabilirler. Nasıl arzu ederlerse. Biraz pişsin, yumuşasın rondoyla. Rondodan çekeceğim. Birazcık kaşar, tuz, karabiber. O da hazır.
Oh, çok pratik.
Hadi yapmaya başlayalım.
Hadi bakalım o zaman.
Haydi. Esin'cim yaklaşık yaklaşık kırk beş dakikadır buğdaylarımız pişiyor.
Evet şef. Evet.
Ön ıslatma yapmadık. Direkt et suyunun içerisinde pişmeye bıraktık.
Pişir.
Çok azıcık tuz atmıştım içine çeksin diye.
Hı.
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım şef?
Bunun artık altını kapatabiliriz. Güzelce altını kapatayım. İçerisine karabiber.
Kaşarımız da vardı.
Evet.
Bol karabiber.
Oh.
Kaşarı en son koyacağız.
Tamam.
Tuz. Hiç yağ yok içerisinde. O yüzden çok azıcık. Çünkü kaşardan da biraz yağ alacak. Şöyle aldı.
Et suyundan da aldı zaten.
Çok azıcık zeytinyağı da atalım.
Tamam.
Artık bununla işim bitti. Senden ricam rondoda bunu çekmen. Ben de o sırada etimizi pişireyim.
Pişirersin.
Pişireyim etimizi.
Pişirersin. Spor yapıyorum.
Evet. Salçaları sallayarak.
Sallayın.
Zeytinyağından iki kaşık koyuyorum. Etime tuz atıyorum.
Tamam. Püre kıvamına mı gelsin bu?
Tamamen biraz taneli kalacak. Çok azıcık daha çekmen yeterli. Etime karabiberimi de koyuyorum.
Etimize karabiber koyduk.
Evet. Sıcak tavaya ve şunu söyleyeyim. Eti bu tarafa doğru koyarsam yağ bana sıçrar. Buradan koyup karşıya doğru bırakacağım.
Hmm. Cos.
Bastırmadan hafif elimle tutayım ki et kabarmasın.
Süper. Kaç dakika pişireceğiz?
Aslında bunun hiç matematiği yok. Etin kalınlığı çok önemli, etin neresi olduğu çok önemli, tabanın ısısı önemli.
Hmm.
Ama yaklaşık iki buçuk üç dakikaya bu et iyi pişmiş hale gelir.
Süper.
Onu biraz daha çekebilirsin.
Tamam.
Üzerine de tuz serptim. Kıvamı güzel oldu. Biraz daha çektiğim zaman kıvamı güzel.
Tamam.
Şimdi bunun içerisine kaşarı koyacağız. Şu şekilde yardımcı olayım mı sana?
Tamam. Ay çok sevinirim.
Sıyıralım, israf etmeyelim.
Tabağa değil de bunun içine mi atıyorum?
Direkt içerisine kaşarı koyacağız. Hepsini koyacağız.
Tamam. Oh.
Nice.
Yes chef. <laughs>
Şimdi güzelce karıştırabilirsin.
Teşekkür ederim. Ay şey mıhlama gibi oldu.
Evet, evet, evet.
Evet. Ay çok güzel kokular var şu an burada. Güzel oldu.
Kaşarı da biraz daha arttırabilirler ama biz biraz daha e, az yağlı, az kalorili yapmak istediğimiz için, bir de akşam yemeği bu çünkü. E, hafif olsun.
Hafif olsun. Çok ağır.
Etimizi çeviriyoruz.
Bu şimdi kendi sıcaklığıyla biraz daha pişecek.
Evet, evet, onu iyice karıştırman lazım. Şu şekilde göstereyim.
Tamam.
Bizim anneannelerimiz bunu yaparken şu şekilde dolarlardı. Kendilerini çeke çeke. Kıvam bu.
Ellerime sağlık.
Senin de öyle. Bunun bir tuzuna bakmak istiyorum.
Benim dedim zaten. Tadım kaşığı önemli lütfen.
Çok güzel. Bak tavada su yok.
Yok.
Suyunu sağ, sağalmadı et.
Evet.
Şu şekilde kontrol ediyorum, daha var. Bunun biraz daha az kalmış. Dokunarak anlar mısın? Şu an anlayacaksın. O daha sert, diğeri daha yumuşak.
Evet.
Bu pişmeye yakın, bunun daha var.
O sertliği gördüğümüz zaman piştiğini mi anlıyoruz?
Et piştikçe sertleşiyor çünkü.
Sertleşiyor.
Tabağımızı da alayım ben buraya.
Bunu yapmayı çok seviyorum.
Bunu ikisini aynı anda yemek lazım. Lezzet o zaman geliyor.
Alt tabanına üzerine et koyacağız.
Tabana bunu koyacağız, üzerine et koyacağız bir dilim.
Keyifli değil mi?
Çok keyifli.
Ben inanılmaz özlüyorum profesyonel mutfakta servise girmeyi, işte o nerede bu nerede diye <laughs> bağırmayı, serviste aksaklıklar olsun onları çözmeye çalışayım. Özlüyorum yani, bu işi seviyorum ben. Bir yer açalım ya.
Açalım beraber.
Açalım bir yer.
Tamam.
Tamam.
Diyet mutfağı, kilo aldırma mutfağı.
Aa hayır. Hamburgerler, pizzalar, bruschettalar.
<laughs> Yapalım.
dört yüz liralık yemek yerine zayıflama bedava. <laughs> Ocağımı kapatıyorum artık. Sunuma geçiyorum.
Hadi bakalım.
Senden tabağı tutmanı rica edeceğim. Altından tutarsan elini yakmam. Çok azıcık daha koyacağım.
Bir porsiyon için yeterli zaten. Oldukça da doyurucu.
Ve diğer tarafa koyacağım.
Tamam, anlaştık.
Esin'cim dilimleyip koymak istiyorum üzerine.
Süper. Gözümüzü de doyursun.
Şu şekilde etimi aldım. Et durdukça su salar.
Hı hı.
Hızlıca yemek lazım. Çatalla şu şekilde ince uzun şeritler halinde. Bak çok güzel.
Oo, çok güzel pişmiş.
Hem pişmiş hem hafif pembe. Bu suyunu kaybetmemesiyle alakalı.
Evet. Buna mesela orta pişmiş mi diyoruz biz?
Buna yok. Bu iyi pişmişe yakın. Bu şekilde. Şu şekilde de üzerine koyduk mu?
Şeye de benziyor. Külbastı mı diyorlardı ona?
Benziyor. Evet, çok benziyor.
Evet, çok benziyor.
Çok benziyor.
Harika.
Akşam yemeğimiz hazır.
Ve ben bunu yiyeceğim. Tabii ki Berker'e yine vermeyeceğim.
Bir tencere var orada.
<laughs> Onu yiyebilirsin.
Etim de var.
<laughs> Beraber tadına bakalım mı?
Sabırsızlanıyorum.
Hadi.
Beraber yağmur lütfen ikisini. Şu şekilde.
Tamam.
Bak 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 bak.
Wow. Danilo gibi olacağım ben şimdi. Bunu vermem asla yeter. <laughs> Git oraya.
Hmm.
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Çok beğendim. İşte o külbastı, beşamelli.
Afiyet olsun. Zaten set ekibi kamerayla geldi, şu an burada bekliyor. Bir sıraya girdiler.
Ha, orada tencere var, alabilirsiniz. <laughs> Böyle beşamelli gibi de olmuş.
Evet, evet.
Tamamen doyurucu etkisi var. Yani bunu yediğimiz zaman nasıl yemeye devam ederiz biliyor musunuz? Aç gözlülüğümüze yeriz. Ben yerim.
Afiyet olsun.
Doysam da yerim. Sizler de deneyin.
Basit.
Çok basit.
Çok basit ve dediğim gibi yağ az. Çok yağlı bir şey değil. Un yok içerisinde mesela.
Sağlıklı yağ var.
Tereyağı yok bağlamak için. Buğdayı suda lapa haline getirdik. Hafif rondoyla çektik. Biraz da tat versin, bağlasın diye kaşar koyduk. Kaşarınız yoksa evde eski kaşar da koyabilirsiniz. Parmesan koyabilirsiniz. Bunlar tamamen evinizin mutfağında ne varsa ona ithafen yapılmış tarifler diyebilirim. Etiniz yoktur, köfte koyabilirsiniz.
Evet.
Yani bunu tavukla yapabilirsiniz. Çünkü keşkek Karadeniz tarafında kuzu etiyle yapılıyor. Birazcık daha içeriye girdiğiniz zaman tavukla yapılan bir ürün. Bu tam keşkek değil kesinlikle. Keşkekte etle beraber pişer keşkek. Biz yalancı keşkek yaptık tabanına. Üzerine de bir bonfile pişirdik.
Çok güzel olmuş.
Ee, afiyet olsun. <laughs> Kanalımı söyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün yememe izin verecek misin?
Tamam ya, ye.
Lütfen.
Tamam, yiyebilirsin. Bugün yiyebilirsin. Öncekilerin hiçbirini vermedim bu arada.
Teşekkür ederim. Vermedi gerçekten.
Ben yedim. Hepsi çok güzeldi.
Hepsi güzeldi ama bu akşam yemeği konusunda çünkü şöyle bir şey var e, halkımızda ve bende de var.
Ama akşam yemeği of.
Yağ yok, o yok, un yok.
Nasıl lezzetli.
Yani bir şey yok. Baharat, ekstra bir baharat. Ne kekik ne biberiye kullandık. Et suyunu salmadı, iyi pişti ama yumuşak.
Çok güzel. Sizler de hemen yarın, bugün, yarın, sonraki gün deneyebilirsiniz. Afiyet olsun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yapıp bize atsınlar.
Atsınlar, hatta paylaşalım.
Evet.
Es, o diğer tarifler gibi.
Paylaşalım yine. Bir öncekilerde paylaştığımız gibi bize atın.
Evet.
Hatta mümkünse sizden şunu istiyorum. Kendiniz de yorumlayın. Bonfile yerine başka bir şey koyun. Biz paylaşalım.
Paylaşalım. Berker'i de etiketleyin, beni de etiketleyin.
Esin'i de etiketleyin.
Otağ Mimar'la tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Bizi mutfağında ağırladığı için kanalımı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Minik bir şey daha söyleyebilir miyim?
Hadi söyle, hadi söyle.
<laughs> YouTube'da videonun altına yorum yapın. Yorumlara, yorumlara da cevap vereceğiz. Esin'le beraber.
Hadi be, hadi bakalım. Bekliyoruz.
Yorumlara da cevap vereceğiz.
Bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.